Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeniniz Bülent Kuvvet. Bugün yedinci sınıf, yedinci sınıfın önemli konularından biri olan ek fiil işleyeceğiz. E, fiillere zaten bir giriş yapmıştınız. Fiillerin çekimli, çekim eklerini konuşmuştunuz. Bugün biraz daha sizin için biraz daha zorlayıcı, bir tık daha zor olan ek fiili konuşacağız. Fiil yapısına geçmeden bizim için önemli bir konudur. İsterseniz hemen başlayıp konumuzu e, öğrenelim. Evet, ek fiilin e, arkadaşlar, ek fiil nedir? Ek fiil ne iş yapar? Ek fiilin görevi nedir? Ek fiil bize nerede lazım diyorsanız özellikle sekizinci sınıfa geçtiğiniz zaman ilk başta bir fiilimsi konusu var. Ondan sonra öge konusu var. Eğer ek fiili tam olarak anlamamışsanız bu iki konuda eksik kalacaksınız. O zaman biz ne yapmamız gerekiyor? yedinci sınıftan itibaren ek fiil konusunu tamamıyla kafamızda halletmemiz ve öğrenmemiz gerekiyor. Peki ek fiil nedir? Ne iş yapar? Kimle çalışır? Bunları görelim sizle beraber. Şimdi ek fiilin iki tane görevi var. Bir isimlere gelme durumu var, bir de fiillere gelme durumu var. İsimlere geldiğinde arkadaşlar, ek fiil isimlere geldiğinde onları yüklem yapıyor. Yani hani biraz önce bahsetmiştim ya size sekizinci sınıf için önemli bir süreç diye. Yüklem yapma durumu önemli. Orada eğer o kısmı bilmezsen sıkıntı yaşayacaksın. Birazdan size yüklemin de ne olduğunu anlatayım isterseniz. altıncı sınıfta gördünüz ama hatırlamayabilirsiniz. İkinci kısımda ise fiillere gelerek onları basit çekimliden birleşik çekimli yapıyor. Hocam basit ne, birleşik ne? Öğreteceğim. Rahat olun yeter ki. Şimdi arkadaşlar bizim ek fiil dediğimiz şey aslında imek fiilidir. İnek diye algılanmasın, imek fiili arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bugün hava çok soğuktu dediğimde baktığınız zaman şuradaki soğuk kelimesi bir isimdir. Şimdi siz fiil çekim eklerini görmüştünüz. Fiil çekim ekleri yani zaman ekleri sadece fiillerin üzerine geliyordu. Peki burada bir tane d eki var. Geçmiş zaman eki. Bunun ismin üzerine ne işi var demeyeceksiniz. Burada ek fiil olduğunu anlayacaksınız. Birazdan açıklamalı olarak anlatacağım ama buradaki ismin üzerine soğuk kelimesi soğuk idi aslında arkadaşlar. İsim geliyor, ondan sonra imek fiili yani ek fiil geliyor. Üstlerine bizim fiil e, çekim ekimiz yani zaman ekimiz geliyor. Birinci kısımda bunu göreceğiz. İkinci kısımda ise şu, okullar açılacakmış dediğimde. Şimdi açılmak benim fiilim. Tamam. Ecek acak gelecek zaman ekim. Birinci kip. Mış ikinci kip. Bakıyorum benim öğrendiklerimde hep şey vardı. Hocam bir tane kip oluyordu. Ya geçmiş zaman ya gelecek zaman. Bakın burada kaç tane kip var? İki. İşte bunu da sağlayan ne olacak arkadaşlar? Bugün öğrenmeye çalıştığımız ek fiil olacak. Aslında buradaki unsur nedir? Şu şekildedir. Açılacak İmiş. Ama ne yapmış? İmek fiili düşerek mişi üzerine almış. Bunları şimdi sizlere detaylandıracağım. Yüklem kısmında şöyle üzerine kısaca bir söyleyip geçelim. Bakın arkadaşlar, yüklem cümledeki asıl iştir. Okullar tek başına bir şey ifade etmiyor. Okullar açılacakmış dediğimde evet asıl yargıyı görüyorum. Oradaki yüklem bu kelimedir. Buraya geldiğimizde bugün hava çok e kaldım orada. Niye yüklem yok? Peki bugün hava çok soğuktu dediğimde evet asıl yargıyı verdim. İşte o asıl yargıyı, asıl oluşu, asıl işi veren unsur bizim için nedir? Yüklemdir. Peki ilerleyelim. Şimdi ek fiilin iki tane görevi var. İsim ve isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmak. Basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik çekimle yapmak. Biz sizle beraber ilk görevini ne yapıyoruz arkadaşlar? Seri bir şekilde başlıyoruz. İsimlere gelen ek fiil. Hemen bakalım. Anlattıklarının hepsi yalanmış. Peki arkadaşlar buradaki yalan kelimesi bir isim midir? İsimdir. İsmin üzerine ne gelmiş? Mış eki. Yalan imiş aslında. İşte biz bunu göreceğiz. Veya şarkıyı söyleyen kişi en yakın arkadaşıydı. Arkadaş kelimesi bir isimdir. Arkadaşı idi ifadesindeki di de aslında benim nedir? İsmin üzerine gelen zaman ekimdir. Şimdi isme gelen ek fiil dört farklı biçimde çekimlenebilir. Sanatçıydı, sanatçıymış, sanatçıysa sanatçıdır. Arkadaşlar siz size şu sorulduğunda burada ek fiil var mıdır dendiğinde isimler için konuşuyorum. Şunu arayacaksın. Normal şartlarda d geçmiş zaman eki, d üzeri dört, t üzeri dört. Ne demektir bu? D, di, du, dü. T, ti, tu, tü. Kısalttım ben size. Mış üzeri dört diyorum. Duyulan geçmiş zaman eki. Sase diyorum. Şart eki. Dır benim geniş zamanım. Normalde geniş zaman eki r, er, ır, ir'dir. Ama burada dır olarak göreceksiniz arkadaşlar. Saygıdeğer gençler, eğer isimlerin üzerinde siz bu ekleri görüyorsanız anlayın ki orada ek fiil vardır. Neden? Çünkü bu ekler fiil çekim ekleridir. Fiil çekim ekleri ismin üzerinde görüldüğünde demek ki orada ek fiil vardır. Zaten bu ekler de ek fiilin üzerine gelecektir. Bir ismin üzerinde bu ekleri gördüğümde orada ek fiil vardır diyeceğim ve gelen kelime de yüklemdir diyeceğim. Şu anda sekizinci sınıflarda mesela biz bunu anlattık. Yalanmış. Öğrenci diyor ki hocam ismin üzerine mış var. Yani burada ek fiil var. Yani bu kelime yüklemdir. Bitti. Senin bunu algılaman lazım. Peki nasıl olacak? Nasıl ilerleyeceğiz arkadaşlar? Tek tek sizin için ayırdım. Ayrı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ek fiilin görülen geçmiş zaman çekimi. Görülen geçmiş zaman eki neydi arkadaşlar? D üzeri dört veya T üzeri dört şeklinde ifade ettik. Şimdi bakın önce isim geliyor. Öğretmen kelimesi bir isim. Daha sonra ek fiil ne demiştik? İ demiştik. Görülen geçmiş zaman eki D dedik. En sona da şahıs eki geliyor. Öğretmendim. Ne dedim size? Bir ismin üzerinde D eki varsa siz ona ne diyeceksiniz? Orada ek fiil var diyeceksiniz. Yani o kelime yüklemdir. Nokta. Öğretmen idim aslında bu. İsmin üzerine ben D'yi gördüğümde ek fiil var dedim. Mutluyduk dediğimde aslında bunun açılımı nedir arkadaşlar? Mutlu idik. Değil mi? Bakın buradaki ek fiil D de onun üzerine geldi. Bunu mutlaka anlayın arkadaşlar. Yine söylüyorum. yedi önemli ama sekiz de daha da önem arz ediyor. Bu kelime o cümleyi yüklem yapmıştır. Çünkü ismin üzerinde ek fiil vardır. Ek fiilin görülen geçmiş zaman ekinde size ne lazım? Görülen geçmiş zaman eki lazım. Yani d, di, du, dü. Şimdi buradaki cümledeki yüklemi bulun dediğimde hayatındaki tek dostu kitaplarıydı. Hocam kitap kelimesi isim. Evet. Kitap kelimesinin üzerinde d olduğuna göre bu ek fiil almış. Evet. Peki d eki aldığına göre hangi ek fiil? Görülen geçmiş zaman ekini, görülen geçmiş zaman çekimini aldığı ek fiil. Kitapları idi şeklinde okuyorsan ek fiil vardır. Dünkü konserden önce çok heyecanlıydı ünlü sanatçı. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Heyecanlı kelimesi isimdir. Evet. İsmin üzerinde d'yi gördüğüme göre ben bunu heyecanlı idi şeklinde okuyorum. Evet. Hocam bu kelime yüklemdir. Çünkü ek fiil almıştır. Ek fiilin hangi türü? Görülen geçmiş zaman türü. Çünkü d ekiyle oluşmuştur. Birinci kısım burası. Peki. İkinci kısma geldim. Ek fiilin duyulan geçmiş zaman çekimi. Aynı mantık. Tek fark eden şey ne? Ek fark ediyor. Şimdi duyulan, görülende ne vardı? D, d. Duyulanda ne var arkadaşlar? Mış üzeri dört. Yani mış, miş, muş, muş. Hemen aynı kelimeyi düşünüyoruz. Öğretmen imiş is. Öğretmen kelimesi isim. İsmin üzerine mişi gördüğün zaman ne yapıyorsun? Diyorsun ki bu kelime yüklemdir. Neden? Ek fiil almıştır. Peki ek fiilin hangi çekimi? Duyulan geçmiş zaman çekimini almıştır. Çünkü miş ekiyle yola çıktım. Yasaklar nedeniyle bütün bakkallar kapalıymış dediğimde hemen şurada mış ekini gördüm. Peki duruyorum. Çünkü kapalı kelimesi bir isimdir. Evet. İsmin üzerinde mış olduğuna göre aslında bu nedir arkadaşlar? Kapalı imiş. Yani burada ek fiili ben görüyorum. Bir ismin üzerinde mış varsa ek fiil vardır. Ek fiil olduğunda hangi eke bakıyorum? Mış ekine bakıyorum. Duyulan geçmiş zaman çekimi diyorum ve bu kelimenin de o cümlenin yüklemi olduğunu üstüne basa basa söylüyorum. Çok mutluymuşsun o zamanlar dediğimde buradaki mutlu kelimesi bir isimdir. İsmin üzerine mış ekini gördüğümde direkt ek fiil var diyorum ve bu kelimenin o cümlenin yüklemi olduğunu söylüyorum. Çünkü mutlu imiş sin olarak oradaki ek fiili görmüş oluyorum. Peki birinci ek fiilin görülen geçmiş zamanıydı. İkincisi duyulan geçmiş zamanı. Üçüncüye geldik. Üçüncü de ek fiilin şart çekimi.
Bu biraz daha farklı. Neden farklı arkadaşlar? Şimdi görülende ve duyulanda direkt cümlenin yüklemi oluyordu. Burada ise yardımcı eylem olarak kullanılıyor. Bakın arkadaşlar aynı, sadece S S A unsuru değişti. Haklıysanız hakkınızı arayın. Haklı kelimesi bir isimdir. Aslındaki burada kullanım nedir? Haklı iseniz. Bakın ne yaptı? İsmin üzerine S S A şart eki geldi. Ben diyorum ki Ş şart, S S A şart eki fiil, şart, fiil çekim ekidir. Ama ismin üzerinde olduğunda ben burada kelimenin ek fiil aldığını biliyorum ve buna göre de uyguluyorum. S S A şart ekiyle kullandığı için ek fiilin şart çekimi diyorum. İkinci cümleye geldim. Hastaysan hemen doktora gitmelisin. Hemen bir şart bildirdiği için o kelimeye gidiyorum. Hasta kelimesi isimdir. Hastaysan dediğimde hasta isen. Yani burada imek fiili, ek fiil üzerine S S A şart ekini alarak ne yapmış? Ek fiil oluşturmuş. Ek fiilin isimlere gelip yüklem yapma durumunda üç tane unsur gördük. bir. Görülen geçmiş zaman çekimi. iki. Duyulan geçmiş zaman çekimi. üç. Şart çekimi. Peki arada değişen şey ne? Sadece ekler. Dördüncü kısma geldiğimizde arkadaşlar şimdi ek fiilin e, geniş zaman çekiminde şöyle düşünelim. Mesela benim şu an yaptığım, e, icra ettiğim meslek nedir? Öğretmenlik. Yani ben öğretmenim. Peki bu geniş zaman bildiriyor değil mi? Süreklilik bildiriyor. İşte bu ifadeler bizim için nedir? Ek fiilin geniş zaman çekimidir. Hani biz onu orada göremesek bile anlam olarak anlamamız lazım. Mesela öğretmendim deseydim geçmişte öğretmendim. Ve ben bunu biliyorum. Öğretmenmişim dediğimde geçmişte öğretmenmişim ve başkasından duyuyorum. Ama öğretmenim dediğimde süreklilik bildiriyor. Yani geniş zaman bildiriyor. Geniş zaman eki normal şartlarda R R'dir ama ismin üzerine geldiğinde arkadaşlar biz dır ekini kullanacağız. Dır veya tır, ses uyumuna göre düşüneceğiz. Şimdi doktorumdur demiyorsun, doktorum. Doktorsundur demiyorsun, doktorsun. Doktordur demiyorsun, doktor diyorsun. Buradaki geniş zamanda arkadaşlar dır eki düşebilir de kalabilir de. Onun uygulaması ne yapıyor? Sizin inisiyatifinize kalıyor. Mesela siz şu anda nesiniz? Öğrencisiniz. Belli bir süre daha öğrenci olmaya devam edeceksiniz. Mesela diyorum ki kardeşim iyi bir öğrencidir dediğimde. Şimdi ne lazımdı bana ek fiilin ismin üzerinde bulunması için? Hemen diyorum ismin üzerinde dır lazım, ismin üzerine mış lazım, ismin üzerine s lazım, ismin üzerine dır lazım. Baktım ki öğrenci kelimesinin üzerinde ne var? Şurada dır eki var. Evet ama bu bazen düşebiliyor. Yani kardeşim iyi bir öğrenci, kardeşim iyi bir öğrencidir ifade. İkisi de ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Bunun ayrımını da şuradan gidebilirsiniz. Şimdi burada bir fiil yok. O zaman isim yüklem olacak. E, ismin yüklem olması için de ek fiil alması lazım. E, di yok. Mesela şöyle kullanıldığında kardeşim iyi bir öğrenci dediğimde.
Şimdi ismin üzerinde şöyle de ifade edelim. D yok. Öğrenciydi demedi. Öğrenciymiş demedi. Öğrenciyse demedi. E ne kaldı geriye? Geniş zaman. Zaten cümleden de anlıyorsun. Kardeşim iyi bir öğrenci. Süreklilik bildiriyor. Burada daha çok anlam üzerinden gidin. Kardeşim iyi bir öğrenci olmaya devam ettiği için geniş zaman. Çünkü ne yaptı? Dir ekini düşürdü. Burada birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi anlam üzerinde gitmediğiniz zaman göremeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım buralarda hava hep yağmurludur dediğimde bakıyorum cümlede fiil yok. O zaman isim yüklem olacak. Bakıyorum yağmur kelimesi bir isimdir. İsmin üzerinde ne var? Dır eki. Zaten ne diyor? Buralarda hava hep yağmurludur. Geniş zaman bildiriyor. Ek fiilin hangi çekimi? Geniş zaman çekimi. Emek veren insanlar her zaman çalışkandır. Her zaman geniş zaman bildiriyor. Çalışkan kelimesinin üzerine ne gelmiş? Dır eki gelerek ne yapmıştır? Ek fiil almıştır. Bir kelime üzerine yürürsek sizle mesela ne diyelim? Avukat kelimesini ele aldım. Avukat kelimesine biz ek fiil getirelim arkadaşlar. bir. Avukattı. iki. Avukatmış. üç. Avukat sa. dört. Avukattır. Ya da ne diyeceğiz burada? Sadece avukat kelimesini kullanacağız. Bunların dördünde de ek fiil var. Neden? İsmin üzerinde t var. Neden? İsmin üzerinde mış var. İsmin üzerinde S S var. İsmin üzerinde tır var. İsmin üzerine gelip ek fiil almış unsurlar ne yapmıştır? O kelimeleri şart eki dışında cümlenin yüklemi yapmıştır arkadaşlar. Bu kadar basit bir unsurdur. Peki ek fiilin olumsuz biçimini nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen örnekleri yazdım. Sizle beraber yaparız diye olumsuz kısımlarını boş bıraktım. Mesela yaşadığı yer küçük bir yerdi. Şimdi küçük bir yer benim ismim olan kısım. Küçük bir yerdi. Hemen ne yapmış? İsmin üzerine görülen geçmiş zaman gelmiş. Tamam, ek fiil var. Ben bunun olumsuzunu yaparken hemen düşünüyorum nasıl yapabilirim diye. Yaşadığı yer küçük bir yer, küçük bir yer değildi. Bakın bu sefer di'nin üzerine gelen zaman eki nereye geldi? Olumsuzluk olan değil sözcüğün üzerine geldi. Veya bu şarkı program için çok uygunmuş, uygun değilmiş. Ne yaptım? Değil kelimesini getirdim. Miş'i bunun üzerine ekledim. Yapacağım tek şey bu. Sen benim kardeşimsin. Sen benim kardeşim. Ne yapacağım olumsuzda? Kardeşim değilsin. Bu kadar. Ne yaptım sadece? Değil kelimesini kullandım. Bugün izinliysen, izinliysen şart kullanmış. İzinli değilsen diye ne yapıyorum? S S A'ya değil kelimesini ekliyorum. Ne yaptık o zaman biz arkadaşlar? Ek fiilin, isme gelen ek fiilin olumsuz biçimlerini biz değil kelimesiyle oluşturduk. Sadece ve sadece ne yapıyorum? Değilin üzerine bu zaman eklerini ekleyerek e, yoluma devam ediyorum. Şimdi birazcık etkinlik yapalım. Anlattığımız şeyleri biraz kafamızda oturtalım. Aşağıdaki cümlelerde ek fiilin isme gelerek yüklem yaptığı cümleleri bulalım. Ek fiili bulacağız arkadaşlar. Bugün öğrendiklerimizle beraber.
Dünyadaki en asil hayvanlar aslanlardır. Şimdi şurada bir aslan kelimesini gördüm. İsim. Niye o dikkatimi çekti? Çünkü üzerinde ne var? Dır var. Evet. O zaman ek fiilin hangi çekimi arkadaşlar bu? Ek fiilin dır eki olduğuna göre ek fiilin geniş zaman çekimi. Biz ne yapıyorduk? Eklere bakıyorduk. Elde var bir. Yüreğimizi huzurla dolduran bir yorumdu. Şimdi şurada bir yorum kelimesi var. Yorum isim midir? İsimdir. Yorum idi diyebildiğime göre, ismin üzerine d ekini gördüğüme göre ek fiilin bilinen geçmiş zaman çekimi diğer ismiyle nedir? Görülen geçmiş zaman çekimidir. Sendin hayatıma güzellikler katan. Sen idin. Bakın şurada ne var? İsmin üzerine d gelmiş. Yine ek fiilin nedir arkadaşlar? Bilinen geçmiş zaman çekimidir. Çünkü d eki bu eki ifade eder. Anlattıkları yararlıysa biz de dinleyelim. Yararlıysa. Bakın yarar kelimesi isimdir. İsmin üzerine S S'yi gördüğüne göre ek fiilin neyi diyeceksin? Şart çekimi deyip işin içinden çıkacaksın. Sürekli yanında olan Levent ve Soner en yakın dostlarıymış. Peki en yakın dostlar derken dost isimdir. İsmin üzerine mışı gördüğümde bunun ek fiil olduğunu anlıyorum ve bu kelimenin, bu unsurun önündeki sözcüklerle beraber yüklem olduğunda ne yapmış oluyorum arkadaşlar? İdrak etmiş oluyorum. Mış eki olduğuna göre ek fiilin neyi oluyor? Duyulan geçmiş zaman çekimi oluyor. Yani baktığım şey ne? İsmin üzerine belli ekleri aramak, bu dört eki aramak ve bu dört ekinde hangi gruba girdiğini bilmek. Peki birkaç tane sorumuz var arkadaşlar bununla ilgili. Ek fiil isim soylu sözcüklere gelerek cümlede yüklem olmalarını sağlar. Evet, biraz önce gördük, öğrendik. Aşağıdaki cümleden hangisinde bu açıklamayı örnekleyen bir kullanım yoktur? Ne yapmam gerekiyor? İsmin üzerine belli ekleri aramam gerekiyor. Hangi ekler? D eki. Hangi ek? Mış. Hangi ek? Sase. Hangi ek? Dır eki arkadaşlar. Hadi bakalım. Eklerin önüne kısa çizgiyi getirelim. Yanlış yapmayalım. Biraz uğraşsan o soruyu da çözebilirdin. Çözebilmek fiildir. Beni ilgilendirmiyor. Uğraşsan, buradaki uğraşmak fiildir. Burada yok. Ama bakayım, devam edeyim. Dedem uzun zamandan beri Balıkesir'deydi. Şimdi Balıkesir bir isim. İsmin üzerine di olduğuna göre burada ek fiil var. Peki. Bu şehirde en çok beğendiğim yapı Kız Kulesi'dir. Kız Kulesi isim. İsmin üzerinde dir var. Yine ek fiil var. Kışın yenmesi gereken meyvelerden biri portakalmış. Portakal isim, ismin üzerine mış var. Yine ek fiil olduğunu görüyorum. Sadece yaptığım şey ne? Ek fiil, ismin üzerindeki belli ekleri bulabilme çabası. Demek A şıkkı benim yanlış cevabım. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisinde ek fiil vardır? Eminim şu anda kısa bir cümle olduğu için hepiniz doğru cevap vermişsinizdir.
Anladım fiil. Bu şehir başkadır. Başka kelimesi bir isimdir. Niye durdum? Çünkü başkanın üzerinde ne gördüm? Dır ekini gördüm. İsmin üzerinde dır ekini gördüğümde ek fiil vardır diyorum. Ek fiilin hangi zamanı? Geçmiş zamanı değil, geniş zaman olacak. Bu konuda da şöyle işaretlemeyi yapmış olalım. Bir tane daha sorumuz. Ek fiil bu metinde numaralanmış cümlede hangisinde bir ismi yüklem yapmıştır? Ne yapacağım? Tek yapmam gereken şey ismin üzerine o dört eki aramak olacak. Büyükannem bazen çocukluğundan söz ederdi. Söz etmek fiildir. Devam ettim. Onun zamanında sokaklarda oynanan sayısız çocuk oyunu varmış. Durdum. Şimdi var kelimesi isim de olabilir, fiil de olabilir. Varmak anlamındaysa fiil, var olan yokun karşıtı ise isim. Buradaki yokun karşıtı olduğuna göre isimdir. Peki ismin üzerinde mış olduğuna göre orada ek fiil vardır. Var imiş diye bildiğim için ne yapmış demek ki? Bu kelime ek fiil almıştır. Bu kelime ek fiil aldığına göre de ne yapmıştır arkadaşlar? O ismi yüklem yapmıştır. Şu şekilde işaretlemiş olalım. Evet, bu sorumuza da bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisindeki altı sözcükte ek fiil vardık? Yapacağımız şey basit. İsmin üzerine dört unsuru aramak. Tekrar sürekli aynı şeyi söylemeye çalışıyorum. Kafamızda otursun diye. Bu yörenin vazgeçilmez ürünü buğdaydır. Buğday kelimesi bir isimdir. İsmin üzerinde dır var. O zaman ek fiil var. Ve bu benim için yeterli mi? Bakıyorum. A işaretliyorum. Özetlemek fiil gitti. Ödemek fiil gitti. İçmek fiil gitti. Çünkü bizden ne istiyordu? Ek fiilin olduğunu, ismin üzerinde ek fiil olan unsurları arıyordum. Demek ki A şıkkı benim için doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, bugün sizlere ek fiilin ne olduğunu ve ek fiilin birinci görevini çok güzel bir şekilde anlattığımızı düşünüyorum. Konunun anlaşıldığını düşünüyorum. Ama tekrardan videoları izleyebilirsiniz. Bundan sonraki videomuzda mutlaka izleyeceksiniz. Neden? Çünkü orada ikinci görevini de öğreneceğiz ve ek fiili tamamen bitirmiş olacağız. Ee, beni dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Yanıt Okulu e, takip etmeye devam ediyoruz.